Arkadaşlar merhaba. Bugün anneanneme iplerle tuzak kurdum. Anneannem duymasın. Şimdi anneannemi çağırıyorum. Anneanne!
Efendim?
Gelir misin? Kış kış kış.
Geleyim.
Tamam arkadaşlar geliyor.
Vallahi kız gerçekten korktum ya.
Arkadaşlar ödümü kopardı.
Hayret bir şey ya.
Versene anne, biraz da ben çekeyim. Arkadaşlar ışığı açıyorum.
Elini falan da kesti ya.
Pardon arkadaşlar, kamerada ya elimdeydi. Anne bu fener nasıl kapatılıyor? Arkadaşlar ben kamerayı alacağım annem. İpleri dolamaya devam edecek. Arkadaşlar özür dilerim. İpler bitti. Anneannemden de özür dilerim. Anneanne! Özür dilerim. Ama çok eğlendim. Görüşürüz. Videoma like atın ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlara ip dolama yazın.
E sonra ne olacak?
Bir de zil açmayı unutmayın. Bay bay.